Okyanuslardan engin denizlere, masmavi koylardan harika körfezlere, dünyanın yedi kıtasında, her limanında. Tombiş Kaptan, Neşeli Tayfa, Balık Adam Dalgıç. Şimdi geldim ve bir kilo fındık için size teşekkür etmek istedim. Çünkü o zamana kadar bana hiç kimse bir kilo fındık almamıştı. Oysa siz bana bir kilo fındık aldınız. O zaman mutlu gençlik yıllarımı ve bahçede çıplak ayak dolaşan çocuğu hatırladım. Yüreğim burkuldu ve şöyle dedim. Çocukluğunda sana getirdiğim bir kilo fındığı hayatın boyunca unutmadığına göre sen teşekkür etmesini bilen bir delikanlısın. Onu kucakladım. Balık adam kitabını yavaşça sehpanın üzerine koydu. Kamarasından dışarı çıktı. Şafak sökmek üzereydi. Küçümen gemi yeni güne hazırlanıyor. Tayfalar birer ikişer esneye gerine kamaralarından çıkıyor. İskenderun körfezine giriş yaptılar. Çukurova karşılarında belirdi. Uçsuz bucaksız bereketli topraklar, mısır ve pamuk tarlaları, Seyhan ve Ceyhan nehirleri. Çukurova'nın bereketli topraklarında öyle işler olur ki aklın durur. Sana anlatsak bir değil beş roman çıkarırsın. Burası Orhan Kemal'i hatırlatıverir. İskenderun limanına vardılar. Tombiş kaptan seslendi.
Tayfalar görev başına. Çapa atıldı kaptanım.
Kapaklar hazır. Yük indirme başladı. Küçümen geminin Antalya'dan getirdiği avokadolar indiriliyor. Tombiş kaptan limanda dolaşırken yeni işi de buldu. İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nda üretilen inşaat demirleri Kıbrıs'a gidecek. Küçümen geminin yükü boşaltıldıktan sonra demirler yüklendi. Tombiş kaptan dümene geçti.
Tayfalar görev yerlerine.
Motorlar çalıştı.
Çapayı çekmeye başladılar.
Vira! Vira! Küçümen gemi, yolun açık olsun.
Küçümen gemi dalgalarla dans ederek Kıbrıs açıklarına ulaştığında takvimler yirmi Temmuz'u gösteriyordu. Bu tarih her şeyi daha anlamlı kılıyordu. Tayfalar güvertedeki yerlerini aldılar. Tombiş kaptan beş parmak dağlarını şöyle uzun uzun seyretti ve Ayşe tatile çıksın parolasıyla Kıbrıs'ımızın bin dokuz yüz yetmiş dört Özgürlük Harekatı'nı ve şehitlerimizi anmak için üç defa düdüğünü çaldı. Kıbrıs limanına demirlediler. Hava kararmıştı. Yüklerini yarın gün ağardığında indirmeye karar verdiler. Odalarında istirahate çekildiler. Günün yorgunluğu, gözleri yavaş yavaş kapanmaya başladı. Mışıl mışıl, mış, mışıl, mış, mışıl. Yeni serüvenlerde görüşmek üzere. Küçümenlere iyi uykular.